Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun buyuruyor. Onlar korkmayacak, korkutmayacağız onları, üzülmeyecekler de. Hüzünlenecek bir durum olmayacak. Niye böyle? Dünyada böyle. Rabbi ile meşgul, zikri ile meşgul, ilmi ile meşgul, emri ile meşgul. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz buyuruyor Efendimiz. Nasıl öldünüz, öyle dirilirsiniz. Nasıl dirildiniz, Allah'ın huzuruna öyle varırsınız. Yaşadığımız gibi öleceğiz. Bir başka emrinde ne buyuruyor? Kişinin hicreti, niyeti, gayreti, istidadı, kabiliyeti, çabası neye ise karşılığında onu o vardır. Yönelişin neye? Hani çıta diyorlar ya şimdi, çıtayı nereye koydun? Hedef nereyi belirledin? Sana karşılığında bu var. Kazancın bu. Yoksa sen arpa ekip buğday biçemezsin. Bulgur ekip tosya pirinci biçemezsin. Ne ektinse onu biçeceksin. Hedefini iyi belirle. Niyetini salim ve sağlam tut. Bütün varlığınla Allah'a ikbal et, ona teveccüh et. Allah'a yönel.